Diyor ki cinlerden korktuğum için hiç hamama gidemedim. Acaba gerçekten cinler kadınlara aşık olup başka kılıkta evlenirler mi?
Ya bu cinlerden erkeğe aşık olup evlenenler var mı? Bu kafayı bunlarla bozmuş arkadaşlardan ben bunu da dinlemek isterim. Ya o da var mıdır hurafede?
Hocam erkek kadın demeyelim isterseniz. <laughs> Yani böyle bir şey olabilir.
Ama hep öyle yani, ne hikmetse bizim toplumumuz erkek egemen toplumda kadınların hatalarını erkeklerin hatalarıyla mukayese ettiğiniz zaman kadınlarınki büyük günahtır, erkeklerinki nihayet hatadır. Onun için kadını kurtarmanın böyle durumlarda çarelerinden biri de ona cin musallat oldu. Kadın hamile, cin musallat oldu, pişirmiş komşu çocuğuyla bilmem neyle işi, hamile kalmış. Cin musallat oldu diyor, cin onu hamile bıraktı. Cinler hamile bırakır diye Anadolu'da yerleşmiş ve asla yıkamadığımız bir kanaat var.
Yok mu öyle bir şey yani?
Ha, yok tabii. Bu cinlerin erkeği de var, kadını da var. Niye bunlar erkeklere hiç musallat olmuyor? Yani güzel bir cin mesela bana musallat olsun. Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Hocam hamile kalamazsınız ki nasıl anlayacaksınız?
<laughs> Yok ya. Ha, nerede? Ha? Yok. Böyle bir yağma var mı? Yani adam yani böyle tasalluta can kurban ama yok böyle bir şey. Hep kadınlara musallat oluyorlar. Çünkü kadınlara bakın burada ne demişiz. Şu paragrafı okuyayım.
Okuyun hocam.
Cin tasallutu diye andığımız şey bu 72. sure 13. ayetin açıklaması. Esasında bu tasallutu bahane ederek insanları cin hayalleriyle perişanlığa iten insan musallatlarının işidir. Bu hayallere kapılarak cinlerden kurtulmak için bir takım insanlara sığınırlar. Bu sığınanlar başlarına sarılmış belayı artırmaktan başka bir şey yapmazlar diyor Cin suresinin 6. ayeti.